Merhabalar, 106. Metindeyim. Onun eğlencesi için tehlike, yani eğlence için tehlike, eğlencesine, keyfine tehlike, keyif için yapılan tehlikelerden bahsediyor. Dennis Joyce, 30 yaşında çalışanı, bir elektrik şirketi çalışanı New York City'de. Kırmak için monoton düzenini, hayatının monoton düzenini kırmak için o harcıyor. Birçok hafta sonlarını ve tatillerinin çoğunu harcıyor. Beyaz su kanosu yaparak harcıyor. O biridir. Artan sayıda Amerikalılardan biridir. Kimmiş bunlar? Son yıllarda olan, ilgilenmeye başlayan, tehlikeli sporlarla ilgilenen, boş vakitlerini doldurmak için tehlikeli sporlarla ilgilenmeye başlayan sayısı artan Amerikalılardan biridir diyor. İse de o düşse de, nehre düşse de birkaç kere Mr. Joyce hiçbir zaman kendi kendini yaralamadı. Ancak o kabul eder gördüğünü, bazı çok ciddi kazalar gördüğünü kabul eder. İnsanlar, enan insanlar, katılan insanlar, take part in, katılmak. Riskli sporlara katılan insanlar genellikle sahiptir birkaç şeye, ortak birkaç şeye sahiptir. Bunlardan bahsedecek. Mesela çoğu erkektir. Onlar bilir, yığıyı bilir, tehlikelerini, sporların, onların sporlarının tehlikelerini bilir ve neredeyse onların hepsi yüksekten bakar. Şurası yüksekten bakmak, sıradan sporlara gibi, tenis ve golf gibi sıradan sporlara yüksekten bakar. Şurada nothing olduğu için yoktur. Herhangi bir şey yoktur olan, sporlarda olan herhangi bir şey yoktur gibi sporlarda, tenis ve golf gibi sporlarda olan herhangi bir şey yoktur yani riskli sporlarda dedi Steve Kaufman. Kimmiş bu? 44 yaşında Manhattanlı bir fatura tahsildarı, ne yapan? Tüplü dalış yapan boş zamanlarında. Ona göre sadece insanlar, enan gelen insanlar, yakın gelen insanlar neye? Deneyimine, tüplü dalış deneyimine yakın gelen insanlardır. Kimlerdir? Astronotlardır. Dığı için onlar tamamen yabancı olduğu için, şurası they are all, tamamen yabancı olduğu için E, alien ve foreign ikisi de yabancı demek. Çevreye de tamamen yabancı olduğu için. Kaufman tanımlıyor, onun sporunu olarak tanımlıyor. Tam bir izolasyondan, her şeyden enan, e, engelleyen. Sizin kendi kişisel benlik algınızı engelleyen her şeyden tamamen tam bir izolasyon olarak tanımlıyor. Mr. Kaufman söyledi, onun en tehlikeli anının bir dalgıç olarak en tehlikeli anının geldiğini, dığı zaman, o bulduğu zaman kendini bakarken yaklaşık 800 ila 900 köpek balığına bakarken bulduğu zaman geldiğini söyledi. Neyse ki o başardı çıkmayı oradan, gerçekten hızlı bir şekilde çıkmayı başardı. George Weigel 31 yaşında marangoz, New York Pavling'den bir marangoz hoşlanan, e, yamaç paraşütünden hoşlanan ise de çoğu risk alanlar görse de, yamaç paraşütünü olarak görse de, en tehlikeli spor olarak hepsinin içinde en tehlikeli spor olarak görse de Weigel hissediyor yani ya da görüyor yamaç paraşütünün sadece e, aramak, biraz heyecan aramak olarak görüyor. O söylüyor. O öylesine, pardon, öylesine heyecan vericidir ki ben düşünüyorum devam etmeyi e, yamaç paraşütüne kadar, yaşlanıncaya kadar, onu yapmak için yaşlanıncaya kadar, yaşlı oluncaya kadar yamaç paraşütüne devam edeceğimi düşünüyorum dedi. Her şey, dışındaki her şey görünüyor. Sıkıcı görünüyor karşılaştırıldığında. Onunla karşılaştırıldığında dışında kalan her şey sıkıcı görünüyor. E göre Doktor George Serban'a göre yardımcı profesör yani doçent bizdeki. New York Üniversitesi'nde klinik psikiyatri alanında yardımcı profesöre göre erkeklerin çoğu isteklidir aramaya, tehlike aramaya istekli, gönüllüdür mek amacıyla, kanıtlamak amacıyla, onların erkekliklerini kanıtlamak amacıyla. Doğası, erkek hayvanların doğası yapmaktır, tehlikeli işler yapmaktır ve karşı koymaktır onlara ve başarmaktır. Doktor Serban söyledi. E, dığında hayat sıkıcı olduğunda ve rutin olduğunda erkekler yoksa, bir şansı yoksa, macera için bir şansı yoksa ya da bir şansı yoksa kanıtlamak için, erkekliklerini kanıtlamak için bir şansları yoksa tek diğer ihtimal yapmaktır. Tehlikeli aktiviteler yapmaktır. Eric Rosenfeld 43 yaşında, Manhattan'lı bir avukat, Enan tırmanan, dağlara tırmanan, 20 yıl boyunca dağlara tırmanan Manhattan'lı bir avukat bahsetti. Onun sporunun doğasının alışkanlık yapıcı doğasından bahsetti. Sigara içmek gibi oldukça bağımlılık yapıcı. Bir zaman, biraz zaman sonra, biraz zamandan sonra siz yaşayamazsınız onsuz. Ne siz? Yaşamınızdaki, hayatınızdaki riskin belli bir miktarı olmaksızın yaşayamazsınız diyor. Son yıllarda Bay Rosenfeld başladı tırmanmaya, dağlara, Arktik'teki dağlara tırmanmaya başladı. O karşılaştırıyor dağları, Arktik'teki dağlarla Avrupa'daki olanlarla karşılaştırıyor. Avrupa'da, dedi o, vardır, insan kuyrukları vardır bekleyen, çıkmak için dağların bir kısım, bir bölümüne çıkmak için bekleyen insan kuyrukları vardır. Rehberler vardır, etrafta dolaşan rehberler vardır ve çöpler, her yerde çöpler vardır. Arktik'te etrafta hiç kimse yoktur. Hiçbir şey gibi, rehber gibi bir şey de, rehber gibi bir şey de yoktur. Dığ için.
Için, hiç kimse daha önce orada olmadığı için ise de e, onun arkadaşlarından birkaçı ölse de iken e, dağa tırmanırken ölse de Rosenfeld söyledi. Ben biliyorum dığını, olduğunu, yani onun riskli olduğunu biliyorum. Fakat e, oturuyorum, avukatlık ofisinde oturuyorum ve kendi kendime söylüyorum. E, den sonra 20 yıllık dalıştan sonra olduğumu, hala burada olduğumu söylüyorum. Yeniliği, sporun yeniliği, en şey, Suzan Tripp'i çeken şey sporun yeniliğidir. Kimmiş bu? 35 yaşında Kaliforniyalı bir avukat yapıyor. Paraşütle atlama yapan 35 yaşında Kaliforniyalı bir avukat. Ne diyormuş? E, istedim. Bir şeyler yapmak, yeni bir şeyler yapmak istedim. Yeni ve sıra dışı bir şeyler yapmak istedim. E, olmayan, pek çok insanın yaptığı şey olmayan e, dedi Suzan. Ayrıca o ayrıca biridir, sebeplerinden biridir. Neyin sebeplerinden biridir? Şu cümleyi atlayacağım. Sebeplerinden biridir. Şurayı atlıyorum. Şuraya kadar. Hoşlanmasını, sevmesinin sebeplerinden biridir. Neyi? Sıcak hava balonuyla gitmeyi sevmesinin sebeplerinden biridir diyor. Şu kişiye John Walcott 49 yaşında bir matbaacı, New Jersey Edison'dan bir matbaacıymış. Onun sıcak hava balonuyla gitmeyi sevmesinin sebeplerinden biridir diyor. Neymiş? O beni yapar, beni bir kahraman yapar dedi. Partilerde o basitçe tanıtır işte balonla uçmayı sohbetlerde ve o haline gelir. En popüler kişisi haline gelir partinin boyunca, en azından bir saat boyunca. Bu metnimiz de bu kadardı arkadaşlar. Daha sonraki metinlerde görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.